Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta şey yapacağız. E, adını unuttum lan. Heh. Beni öldüren... Aa, yanlış karakterle girdim lan. Beni öldüren karakterle oynayacağım. Umarım çok sevdiğim bir Fang var mı lan? Beni Fang öldürsün. Şimdi şuna gidip ölmeyeyim de. Shelly'yi öldürsem bir şey olmaz. Hıp, hıp. <laughs> Lan. Sana atlar. Ananı bacını. Kabal kalabalıklaştı. Şurada ne var? Liu var. Liu. Liu alırım aslında. Allah, artı varmış. Tamam, ölmedim. Değil mi? Kalp krizi öldü. Kalp krizi geçirdim az önce. Çok ay. Git ya. Şurada birisi var, değil mi? İyi, kimse yok. Kim öldü lan, göremedim. Dur, tam kazancı herhalde. Ama karakterimi değişti. Byron'la oynamam. Of ya. Neyse. Byron alacağız. Benim Byron'um nerede? Ama benim Byron'um daha güzel. Of, ben nasıl oynayacağım bunu? Oğlum beni Surge öldürsün ya. Surge. Bu arada bende olmayan bir karakter diyeceğim de iki tane karakterim yok sadece. İki, bende olmayan karakterler beni öldürürse istediğim bir karakterle değil. En ne oyun oynadıysam tekrar oyun oynamaya devam edeceğim.
İçerik bulamıyorum, o yüzden video atamıyorum ya. Short videosu da tabletten atamıyorum. Annemin hesabına geçeceğim de. Oradan çekeceğim de. Öf. Ben short videosu atmıştım az önce. Ben nasıl atmıştım unuttum yine. Çok zor atılıyor ya. Bin altın. Tamam, klan kursam mı acaba? Ya da boşver ya. Aa, Chester'ın kostümü güzelmiş. Benim karakterim. Ha, tamam. Draco'yu ölürsem bu arada bununla devam edeceğim. Lan ben niye harcadım ki lan? Gel sen gel gel. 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 Gel gel lan gel lan gel gel lan gel gel. Eyvah. Ananı. Piç. Piç. Annesi pis kadın. Benim Nitam nerede şimdi? Ara dur iki saat ya. Oo. Abi benim Nitam nerede? Abi Nitam yok, dur. Buldum. Bu. Lay lay. Ama dayım artık bir Şubat olsa da dayım askerden gelse artık ya. Dayımı özledim. Ağladım. Bir de bu karakteri ölüyormuşum, yeminle cinnet geçiririm. Gel lan buraya. Kamil.
üç. D. Oğlum Pearl sandım lan adamı. Ayı. Ölme ayı. Ay. Hıp. Lan aksesuara bastım. Nasıl ayı yok? Gel gel ben sen... Hayır ya. Hı. Hı. Ananı avradını. Uf, korktum lan. Korkudan öldürdüm zaten. Ayıyı feda edecektim. De kendimi feda ettim. Aa. Pa kime öldüm ben? Piper öldüm. İşte bu be. Piper'la mükemmel oynuyorum. O benim hiper şarjım vardı tam. Güzel. Uykum geldi. Nasıl gelmedi? Leon tamam, Leon da iyi. Ama dur ilk önce. Tamam varmış. Mikrofona çıkma diye baktım da. Da diyeceğim sağ üstte var zaten. Oy. İyi tamam iyi. Ya öf, bacı bir git ya. Tamam ölmedim. Bir ara benim en sevdiğim karakter, en çok istediğim karakter şeydi. Buydu. O yüzden adım Spike. Lan nasıl gördü? Nasıl gördü? Nasıl gördü? Nasıl gördü? Abi nasıl gördü ya? Üf. Gale'la da oynamak istedim. Dur lan ne gelmiş buraya? <gasps> Dur. Bu ne? Kaçık kulet. Yok almam. Oo. Güzel ya, alayım. on dokuz bir de indirim.
Tamam. Videolara kostüm aldık. Ananı avradını. Ya abi keşke şunu alsaydım. Keşke bunu alsaydım. Keşke. Ay. Dur bak karakter neydi benim o... Have to go. Yavaşlatma mı? Nasıl ya? Oo, nasıl lan? Bir de birinci olamıyormuşum. <laughs> Paslandım ben, bir ara bıraktım çünkü. Ay. Siktir et. Nasıl ölmezsin? Öldü ama. Tik tak tok. Tik tak tok. Tik tik tak tak tok tak tok. Tik tak tok. Tik tak tok. Ya li li li. Umarım ulti atmaz. Bir de ulti atıyormuş. <laughs> Ananı avradını. Gel lan. Tük tük. Tük tük. Allah'ın salakları. Hmm, gibirdiler. Bir efsanevi çıksaydı içerik olurdu. <gasps> Az kaldı. otuz altı bin kupa, otuz altı bin olduğum video gelecek. Ana ben kimle öldüm? Ben kimle öldüm lan, dur. Pardon, ben birinci oldum. Aynı karakterle devam edeceğim. Dur, şarj dolu değil mi? Tamam, güzel. Şarjdan çıkarsam çıkarırım. Çıkarayım çünkü tablet ısınıyor. Tam çıkarttım. Eh, bok yedik. Selam, ben postacı. <clears throat> Postacı bro geniş attığı için en iyi kostüm alabilir. Bayağı genişmiş. <clears throat> Buradan bana beri beri aha seni. Şimdi ciddim seni. Senin ben Ananı sikeyim. Annemi çakırçtım.
Sikeyim. Senin amına koyayım böyle. Şapır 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 şapır. Hangi karakterle ölmüştüm şimdi ya? Evet, tamam hatırladım. Of. Bad boy. Bad boy Berry. Terbiyesiz kötü çocuk. Abi artık şu kapak da değişsin ya. Ben bu Cadılar Bayramı'nı hiç beğenmedim ya. Keşke Amerika'da olsam da kutlasam. Şekerler falan kazanırım. Belki mister Beast'in evine denk gelirim de bana PlayStation beş ya da ev hediye eder. İhtimale bak ya. Kimse bu ihtimali düşünmüyordur eminim. Ya siz mister Beast gibi, siz benim gibi. <sighs> Dur şuna bir can kazan, can kazan. Can. Siz bu taktiği biliyorsunuz mu lan? Böyle hem canımı dolduruyorum hem ulti kasıyorum. Çinçon Kenjin geldi. Çinçon Kenjin. Gelme. <gasps> Göz, göz, kaş. Bir de ben diye dalıp öldürüyormuşum da ben ölüyorum lan. Adamın fazla canı var. Dallar. Ananı avradını ya. Üf. Tam, tam, tam. Tam. Tam doldu. Taktik güzel bu arada. Ana Tara çıktı lan. Allah'tan beni öldürmedi. Abi dibime girecek. Tamam girmedi. Allah öldü. Ay. Ne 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 ne? Boğazım delindi. Şimdi Lili ara dur iki saat. Tam gerek kalmadı. Çilek Lili. Neymiş?
Dur şey alayım bari. Belki kazanırım kazanırım. Böyle hep bununla oynarım. Bir yirmi rütbe videoları gelir böyle yirmi beş falan. Bir daha bir tane yirmi. Fan Guardian. Şaka yaptım, Fan Guardian'ım yok ama balkabağı fengim var. Ben ne diyorum ya? Üf. Çok hızlı doluyor, bu çok iyi bir şey. Işınlanmak için birine birine atıyorduk değil mi lan? Senin olduğunu tahmin ettim o paralarla. Ne var ya? Dilinin bir vuruşu zaten gereksiz olmuş, o yüzden iki vuruş daha iyi. Gel gel. Ya abi Allah aşkına bir tane bir tane birinin olur canı yirmi dört. Ben olurum beri. Adam atlar beni öldürür. Ben olurum Lili. Adamın canı iki yüz. Ben adamı ulti alırım, atarım. Ben ölürüm. Olmaz böyle iş ya. Kime ölmüştüm? Tamam, hatırladım. Hafızam kim ya? Ara durma şimdi. Ya yazı tura saldırsın hala. Adam direkt paraları fırlatıyor. Lapur lupur şapur şupur lakır lukur. Bir de çok... Aa, bir tane manita yazdı. Şok yaptım. Biri yazdı. Ait. Bir dakika A F K kalmam lazım. Ya bana ne la? Bana ulti atarsa geberir. Şu an bilerek bekliyorum. Hayır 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 hayır. Ananı avradınız kimsenin. Bilerek A F K bekledim. Dibime girer öldürmez, dibinde ölür. Sus, yoruldum.
Ana şansa bak, Brock'la oynayacaktım. Brock kostüm aldım. Sahibinden nokta com. Aa, gökkuşağı atmış lan. Oit. Şey, o ses çiğ köftenin orada, bizim okullarda o ses çiğ köfte vardı, ona attı. Bizim okulun orada olduğunu söylemek istediğini anladım da yok, gökkuşağını çekmiş. Gökkuşağı varmış da çok güzel gökkuşağı ya. Yağmur da yağmadı. Senin ananı. Ne? İşte bu. İşte bu. İşte, işte bu. Feng'e aşık seviyorum Feng'i. Şimdi gelin lan. Şimdi alayınıza gelin gelin. Oo, herkes de bot. Bam bam bam. Dun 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 dun. Oğlum ben niye bu kadar yoruluyorum lan? Hapşı dermişim. Lan sen de vermişsin. Ya elime tüküreyim ya. İyi, ölemem. Neyse, vazgeçtim. Dol dol dol. İşte budur. Fang Guardian. Oo, yirmi dakika olmuş. Çüş. Arkadaşlar başka videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.